Hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte o maçla karşınızdayım. Supermassive G2. Arkadaşlar, o dönemde gerçekten hem Supermassive'in kadrosu olarak hem G2 kadrosuna baktığımız zaman gerçekten acayip iyi kadrolar var. Ve bana kalırsa Supermassive'in bu kadrosu Türkiye Ligi'nde kurulmuş en iyi kadro. Siz diyeceksiniz ki hayır abi 2017 bilmem ne, işte hayır abi 2019 Supermassive falan filan. Evet, gerçekten çok iyi kadroları var Supermassive'in ama hani hem o dönemdeki dominantlık hem de bence bir kadronun, Türkiye'deki bir kadronun asıl iyi olup olmamasını belirleyen şeyler Türk oyuncular. Ve 2018'de Supermassive'in bu 3 Türk'ü inanılmaz performanslar sergiledi. Bana kalırsa böyle. Tabii ki Galatasaray'ın kadrosu falan da vardı. Çok çok iyi. Bu benim görüşüm. Bu zamana kadarki en iyi kadro bu gibi duruyor. Hani Wolf'lü Supermassive de çok iyi. Hani birçok var dediğimiz gibi. Bana göre bu performans olarak en azından en iyisi diyebiliriz. Şimdi G2'nun kadrosuna baktığımız zaman arkadaşlar Wunder var. Wunder Splyce'tan yeni transfer oluyor bu sene. Jankos var. H2K diye bir takım vardı. Oradan transfer oluyor. Perkz de bir yerden transfer oluyor sanırım. Yok. Yanlış hatırlıyor olabilirim Perkz'ü. Hjarnan'la Vadit'te bir takımın alt koridoru. Şu an onu tam hatırlayamadım. Böyle bir kadro kuruyorlar. Yani aslında başka takımlarda çok iyi performans göstermiş oyuncuları G2 kadrosuna katıyor. Şimdi seçim yasaklamaya geçelim. Maç esnasında size çok güzel bilgiler vereceğim eskiye dönük. Hatta şimdiden bir iki tane verelim. Arkadaşlar 2018'de Avrupa Ligi, yani LEC dediğimiz şu anki lig bence top noktasına, en yüksek noktasına çıkmış ya da çıktı diyebiliriz. Çünküsünü söyleyeyim. Fnatic finale çıktı. G2 RNG'yi 3-2 yenip inanılmaz bir underdog performansıyla dünya şampiyonasında G2 gitti RNG'yi eledi. Dünya şampiyonuna kaybetti IG'ye. Yani gerçekten inanılmaz, iki tane Avrupa takımı inanılmaz şeyler yapmıştı. Şimdi Gragas, Kai'Sa ve Aatrox yasaklamaları geldi. Burada Kai'Sa babaya bir tane yasakladılar. Akali ilk seçim. Sion Fab'a gitti ve Varus tercihi geliyor kör şekilde. Bakalım şimdi G2 tarafı ne seçecek? Ya bu dönemlerde League of Legends izlemek acayip keyifli. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Gerçekten tuttuğunuz takım ya da ülkeniz artık her neyse başarılı olduğu zaman insanın daha çok izleyisi geliyor. Bunu zaten hepiniz siz de öyle düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu dönemlerde de gerçekten başarıyı beklediğimiz, başarının gelme ihtimaline inandığımız seneler diyebiliriz. Şimdi Olaf'la Alistar geldi. GBM orada bir Xerath gösteriyor fark ettiyseniz. GBM'in Xerath'ını zaten hepiniz biliyorsunuz. Eski Tahm Kench. Tahm Kench eskiden koridor kabadayısıydı arkadaşlar. Net. Yanına menzilli, Ashe, Varus gibi tercihler alıp koridorunu yeniyordu. Üstüne Tahm Kench bu nişancıları inanılmaz seviyede koruyordu. Çünkü ham yapı vardı. İnanılmaz güzel bir şeydi. Ham yapma artık neydi bilmiyorum. Ham yap belki çok atın ultisidir. Şimdi karışmış olmasın. Ama Tahm Kench'li koridorlar, Ezreal Tahm Kench'li koridorlar gerçekten can sıkıyordu. Onu da söyleyelim. İkinci seçim yasaklama Bir Zoe yasaklaması geldi. Burada hani hafif dürtme kompozisyonunu engellemek için hem de GBM'in o tarz şampiyonları iyi oynaması. Xerath alırlarsa da problem yok gözüyle bakıyorlar büyük bir ihtimalle. Biz nişancı aldığımız için rakip nişancı almasın diye ikinci seçim yasaklama ekranında Xayah'la Jhin gidiyor. Burada Hiernan bu sene gerçekten nişancılardan uzaklaşıp yetenek gücü nişancılarını gerçekten metaya bir şekilde sokan oyuncular arasında gözüküyor. Stomage'e burada Skarner gidiyor. Ben Stomage'i NALCS'de oynayan Xsmithy'ye benzetiyorum. Hatırlayanlarınız vardır diye düşünüyorum. Şu anda da koçluk yapıyor. Hangi takımdaydı hatırlamıyorum. Ama bol bol Skarner falan da oynuyordu. Nasıl söyleyeyim size? Yani oyun tarzı, oyun mantığı genelde Stomage'nin o şekilde diyebilirim. Şimdi burada Tristana geliyor. Hiernan dediğim gibi bu sezonda, bu senede öyle çok da Tristana'lar yok, Varus'lar falan tercih eden bir oyuncu değil. Heimerdinger'ıyla bayağı ünlü. Zaten Heimerdinger'ı gördüğünüz gibi yasaklıyor Supermassive. Alt koridorda Heimerdinger kimse oynamıyorken Hiernan oynuyordu. Ve üst koridora burada Ornn tercihi geliyor ve orta koridora Akali'ye karşı bakalım ne tercih edeceğiz. Yine bir Xerath gösteriliyor ama Akali'ye karşı Xerath almak çok da iyi bir şey değil. Çünkü hani o hasarınız yetmiyor. Skor potansiyeliniz çok yok. Hani tabii ki GBM alabilir. Ona hiçbir şey diyemem. Hani GBM burada Xerath alsa kimse aa niye aldın demez. Yok seçimler kötüydü bilmem neydi. GBM Xerath'ı o seçim yasaklama ekranının kötülüğüne çok bakmıyor. Ama Avrupa'nın en iyi takımlarından birine karşı oynuyorsanız seçim yasaklamayı nispeten iyi geçirip seçimlerinizin kötü olmaması gerekiyor. Onu da söyleyelim. Ve Zilean'la olayı kapattık. Seçim yasaklama ekranı bu şekilde. Seçim yasaklama ekranını değerlendireceğim maça geçtiğimiz zaman. Evet, geçtik maça. Şimdi şöyle söyleyeyim. Skarner'ı Olaf biraz canını sıkıyor. Yani Olaf'a karşı Skarner tercih etmemiz aslında biraz garip. Ama şöyle düşünelim. Akali'ye oyun oynatmıyor bu şampiyon. Gerçekten. Bir de Skarner Alistar'a karşı da çok iyi değil. Niye? Koşup bir desteği yakalayabilirsiniz değil mi bir Skarner olarak? Ama yakalayamıyorsunuz. Adam ultisini basıp hayatına devam ediyor. Yani burada Akali'yi bozmak adı altında Skarner çok büyük görev üstlenecek. Ama onun dışında Skarner'ın çok bir şey yapmasını beklemememiz gerekiyor. Onu da söyleyelim. Burada Zilean'la beraber Skarner olması büyük avantaj. Onu da tekrardan belirtelim. Burada Zeitnot'a çok büyük iş düşüyor. Çünkü takımda üst koridor tank, orman tank, alt koridor hani destek tarafı tank bir şampiyon. Hani Zeitnot'un takım savaşlarında atacağı hasar inanılmaz değerli. Zeitnot'un oyunda çok geri düşmemesi de çok değerli. Çünkü orta koridorumuzda da öyle hasar anlamında über bir şampiyon yok. Daha çok takım savaşlarında alanı kontrol edip takım savaşlarında takım arkadaşlarını canlandırmak için daha işlevsel bir orta koridorumuz mevcut. Ama rakip şampiyonlara karşı bence Zilean bayağı iyi tercih. Neden? Rakipte alan hasarı dediğimiz şey çok fazla yok. Rakipte ne var? Birisini yakalayıp atıyorum Tristan'a burst atabilen bir şampiyon E yeteneği ultisiyle. Alistar birisini yakaladığı zaman gerçekten o kişiyi öldürebilirler direkt olarak komboyla. Ornn ultisi, Akali falan. Akali'nin veya Tristana'nın o burst'ünü, anlık hasarını attığı Şampiyonu Zilean tekrardan canlandırırsa işte rakip için çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Bir diğer not ne demiştik? Zeitnot alt koridorda güçlenmesi gerekiyor. Çünkü bu takımda kesinlikle ve kesinlikle geri düşmemesi gereken tek oyuncu kompozisyondan dolayı Zeitnot. Ama burada Tahm Kench'imiz olduğu için Alistar'a karşı Tahm Kench çok rahat bir şampiyon. O yüzden de rahat rahat koridoru oynayacaktır Zeitnot'la Snowflower ki Varus Tristana eşleşmesinde de Varus gayet iyi bir tercih olmuş oluyor diyelim. Evet, alt koridordaki baskıyı zaten görüyorsunuz şu an. Yani herhangi bir şekilde rakip takım doğru düzgün gelemiyor. Geldiği an takas kaybeder. Yani alt koridorda gerçekten büyük bir baskımız var. Zaten Varus da bunun için alındı diyebiliriz. Baksanıza orada Alistar'a gerçekten güzel bir hasar vurdu. Bir de rakipte şöyle bir avantajımız var. Rakipteki ormancı Olaf. Olaf öyle çok da baskın atabilen bir şampiyon değil. Bu yüzden de Olaf ney? Koridorlarının üstünlükleriyle ne bileyim rakip ormana girer. İşte ne bileyim ejder alır vesaire alır. Bunları yapar. Ama Olaf'a bu fırsatı çok verecekmişiz gibi durmuyor. Hem orta koridor şampiyonumuz kötü değil. Hem alt koridorda zaten 7-24 ittirme gücümüz var. Bu sebepten kaynaklı baksanıza oy Zeitnot burada güzel oynadı ve orada hemen yutuyor Tahm Kench ve bakalım Alistar'a devam edecek. Tahm Kench inanılmaz hasarlar vuruyor bu arada. Snowflower'ın şimdi biraz öne çıkması lazım. Zeitnot hasar yediği için ve burada Tahm Kench'in de üstünlüğünü görmüş oluyorsunuz. Yani şu an Tahm Kench tek başına o rakibi sıkıntıya sokar. Olaf yalnız koşuyor Predatör'le beraber. Alistar Tahm Kench'i yakaladı ama bitkinlik geliyor. Buradaki baskından kurtulmuş oluyoruz. Burada aslında Jankos skor için baskın atmadı. Burada aslında ne için baskın attı biliyor musunuz? Rakip mesela biz baskı yapıyoruz ya rakip olarak. O baskıyı azaltmak, Tristana'yı bir şekilde üste döndürmek için yaptı aslında bunu. Ha, skor çıksa da başın üstüne skoru kabul edip o ne güzel altınımızı aldık, hayırlı işler deyip hayatına devam edecekti. Ve Olaf'tan da ilk baskın bu şekilde kaçılmış oldu. Orta koridorda GBM bayağı minyonda geride. Alt koridorda da aynı şekilde biz öndeyiz. Ama GBM'in bu kadar minyonda geri düşmesi biraz problem olabilir. Onu da hatırlatalım. Yani Zilean gibi şampiyonla da Akali'ye karşı hani çok büyük bir üstünlük sağlamasını zaten bekleyemeyiz. Ama en azından farm sayısında geriye düşmemesi önemli bu konuda. Stomaged direkt olarak çıkmak zorunda kalıyor. Çünkü Olaf'ın buradaki savaş gücü, dövüşme gücü Skarner'a göre çok daha güçlü. Bu arada harbiden bak Skarner Ornn'a doğru düzgün ulti atamayabilir. Olaf'a atamıyor. Tristana'ya zaten yetişemez büyük bir ihtimalle. Alistar'a atamıyor. Yani gerçekten tek hedef Akali oluyor. Perkz de burada GBM'e gerçekten zor anlar yaşatıyor Akali ile beraber. Ya baksanıza minyon bile aldırmıyor yani tecrübe puanı bile Perkz şu an GBM'e aldırtmıyor. Gerçekten Perkz'ten de iyi bir oyun izliyoruz bu dakikaya kadar. Maç 0-0. Yani şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Yani bu tarz rakiplere karşı hani zaten çok büyük bir üstünlük sağlamayı erken oyunda ya da koridorlarda hiçbir zaman bekleyemeyiz. Bunun da sebebini zaten hepiniz biliyorsunuz. Yani adamlar boş oyuncular değiller. Dipnot 2018'in finalinde, yani Avrupa finalinde, LEC finalinde G2 ile Fnatic karşılaşıyor arkadaşlar. Ve G2 direkt olarak çok ağır bir şekilde Fnatic'e kaybediyor. 3-0 gibi bir skorla bayağı fazla farklı, yani çok ağır bir oyun farkı da olarak kaybediyorlar. O dönemde biliyorsunuz ki Caps'in çıkış yaptığı seneler, Caps'in böyle herkesi yok ettiği bir dönem. Hatta aynısını Dünya Şampiyonası'nda da devam ettirdi. Hatırlayanlarınız vardır. İnanılmaz Yasuo performansları vardı Dünya Şampiyonası'nda. Vladimir performansı vardı. Rakip üstte 1000 can 1500 can çektiği bir maç vardı. Bence onların hepsini siz de benim gibi hatırlıyorsunuzdur. Burada Zeitnot Alistar'a menzil vermemeye çalışıyor olabildiğince. Onu da görmüş olduk. Güzel bir takas. Şimdi Skarner alt koridora geliyor. 6. seviye olabilseydi belki bir kule altı gelirdi ama 6. seviyede olamadığı için oradan bir şey çıkmıyor. Rakip ormanda bir şey yok. Hemen oradan uzaklaşacak. GBM ışınlarını orta koridora kullanıyor. 15 milyonluk bir fark açılmış orta koridorda ve tecrübe puanı farkı da vardır orada. Şu an tecrübe puanı farkını göremiyoruz. Göstermediler onu, çok dikkat etmedim. Ama var yani, ondan %100 eminiz. Çünkü gerçekten Akali minyon bile aldırmadığı dönemler oldu tecrübe puanı dahi. Şu an mesela bakın alt koridora Olaf'ın yaptığını kısmen Stomaged orta koridora yapıyor ve orada 6. seviyede oluyor aslında. Bu da önemli. 6. seviye oluyor ama Olaf da 7. seviye ve Olaf'ı gördüğü her yerden Stomaged kaçmak zorunda kalıyor fark ettiyseniz. Hani seçim yasaklama bence çok iyi geçmemiş. Onu söyleyeyim yani. Bana kalırsa seçim yasaklama o şöyle iyi böyle iyi diyemeyiz ki Ornn da Sion'u yenen bir şampiyon baktığınız zaman. Ornn Sion'a karşı koridorda kötü değil ki zaten hani şimdi şöyle söyleyeyim. Sion'u gidip o yok etti falan diyemeyiz. Ama hani koridorda baskısı olan taraf genelde Ornn oluyor bu eşleşmede. Ama tabii ki minyon sayıları öyle über artmıyor ya da işte bir taraf geri düşmüyor. Orta koridorda da 20 milyona çıktı bile fark. Yavaş yavaş artıyor ve alt koridor tamamen farm farkını eşitlemiş durumda. Şu an Supermassive'in tek ama tek yapması gereken şey yani takım savaşlarında bir şekilde Zeitnot'u koruyup ki korumak için gerçekten elimizde havuz var ve burada Fab Akali'nin ultisini almayı başarıyor. Kendi ultisini vererek çok kötü değil. Oradaki GBM'i bir tık rahatlatır bu. Koridor ittirir. Bakın önde de ittirir mesela atıyorum. Rakibin zaten ultisi yok der. Hani biraz daha rahat oynayabilir burada gördüğünüz gibi. Zeitnot'u korumak için gerçekten elimizde çok fazla şey var. Yani hem tankımız olsun hem Tahm Kench'imiz. Hadi diyelim bunlar olmadı. Bir Zilean'ımız var cebimizde. O yüzden de rakip Zeitnot'u öldürmeye çalışacak tam anlamıyla. Biz de Zeitnot'u korumaya çalışacağız. Aslında kompozisyonlar tamamen böyle diyebiliriz. Yalnız şimdi Alistar bir şeyler deniyor. Sıçra attı ama hiç mantıklı bir sıçra değil o. Şimdi Tahm Kench'e hedef aldılar. Tahm Kench'in ama orada kalkanı var derken Tahm Kench'i düşürebilirler. Alistar harika tankladı burayı.
Gerçekten rakipten güzel bir oyun. Jankos düşecek mi? O da düşmedi ve G2 tarafı alt koridorda biliyorlar Varus'u bir şekilde Tahm Kench'in yiyeceğini ve Tahm Kench'in içeride kalacağını ve orada Varus onu yedikten sonra direkt olarak Tahm Kench'i hedeflemiş oldular. Bu dönemde çok fazla bu kitaptan giriliyordu ve ışınlan atılıyordu koridorlara falan. Bu da aslında bayağı büyük bir Tahm Kench'e üstünlük sağlıyordu. Özellikle Ezreal Tahm Kench koridorlarında çokça kullanılıyordu. Burada Alistar güzel bir combo. Q yeteneğini ikisine de atmamış olsa burada Tahm Kench yiyip hemen kaçar. Ama ikisine de attığı için bakın atlıyorlar. Hemen burada kitle kontrolünü Tahm Kench'e vuruyor Alistar ve fark ettiyseniz kuleyi tanklıyor direkt bakın. Snowflower'ın önüne geçmiş ve kuleyi tanklıyor. Neden? Çünkü Alistar'ın ultisi var bakın. Hala kuleyi tanklıyor ve bastı ultisini bekliyor bakın. Hiçbir şey yapmadan S'ye basıp orada bekledi. Neden? Bence bir iki tane daha tanklayabilirdi burada sıçrası gitmesin diye kendi takım arkadaşlarının. Ama biraz erken bıraktığı için kendi takım arkadaşlarının ikisinin sıçrası gitti. Ya burada Alistar'dan hem güzel hem de bir tık aceleci bir oyun görüyoruz. Ya şu dönemleri izlerken gerçekten böyle nasıl söyleyeyim heyecanla izliyorduk abi. Yani bilmiyorum sizde de aynı şey oluyor muydu ama ben bu dönem maçları izlerken bu dönem koç da değildim ben mesela. Ama gerçekten bu dönem, pardon 2018 değil mi bu? İşte tam böyle koçluğa başlama yıllarım falan. Ya gerçekten izlerken bir izleyici olarak bile acayip keyif aldığım dönemlerdi. Kaybetsek bile önemli olmadığını düşündüğüm maçlardı. Neden diye soracak olursanız bazen hani bu tarz güçlü rakiplere karşı sürekli oynarsanız atıyorum bir şekilde bir başarı yakalama ihtimaliniz her zaman daha yükseğe gider. Yani o yüzden biz onu kaybettik geçmişe göre. Yani tabii ki biraz sistem de değişti. Onunla da biraz alakalı. Eski sistem değil artık. O yüzden hani bu tarz şeyi yapamıyorsunuz. Ama buralara gitmek gerçekten önemli. Şu an ligimizde mesela dünya şampiyonasına gidemiyoruz. Bu da aslında en büyük kaybımız lig olarak, TCL olarak. Şimdi orada Fabs Olaf'ı yakalamış Sion'la ama oradan çok rahat bir şekilde kaçacaktır derken arka tarafta Akali'yi yakalamışlar. Akali hemen oradan kaçmayı başarıyor. Olaf'ı yakalayacak mı orada? Sıçrası var. Ultisinin olmadığını biliyor Skarner. Ama Ornn orada Wunder ultisini kullanıp takım arkadaşlarını koruyor ve alt koridordan inanılmaz fazla şey kaybediyoruz. Tabii ki o dönemler öyle plaka mantığı falan filan yok ama ilk kuleyi direkt olarak tek bir yanlış hamlemizle selamun aleyküm gitmiş oluyor arkadaşlar. Plaka yoktu değil mi lan? Yanlış hatırlamıyorum yani. Yoktu yani. Dakika 13.40 orada plaka yok. Olmaması lazım zaten. Evet, orta koridorda 30 milyonluk fark ve G2'yu fark ettiyseniz yavaş yavaş oyuna hakimiyeti kurmaya çalışıyorlar ya da kurmaya başladılar diyeyim ben size. Siz öyle anlarsınız. Üst koridorda fena olmayan hani bir Ornn var. İşte ne bileyim orta koridorda zaten Akali 30 milyona ulaşmış fark. Alt koridorda evet Varus'umuz önde ama Tristan'a kule aldı mesela. Oradan durumu eşitledi. Hatta belki Tristan altın olarak şu an öndedir. Buradaki bir artımız da Varus'un eşya diziliminde mahvolmuş kralın kılıcı olması. Hani onu aldığı için rakipteki Ornn'udur, Olaf'ıdır, Alistar'ıdır çok daha kolay eritecektir. Onu da tekrardan belirtelim ve Zeitnot'tan bir Ninja tabi geldi. Ninja tabi zaten hani Varus gibi şampiyonlara gerçekten alınıyor baya baya. Bazı nişancılar var.
Gerçekten böyle hani ne alsanız oluyor. Mesela Samira bunlardan bir tanesi. Jhin bunlardan bir tanesi. Varus'u öyle inanılmaz görmesek de Ninja tabii. Ninja tabii gerçekten güçlü bir eşya. Herhangi bir şekilde rakipte çok fazla hani fiziksel hasar olduğunu düşünüyorsanız otomatik saldırı vesaire alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ki o dönem saldırı hızı eşya dizilimi falan aldığı için hani saldırı hızı zaten öyle über lazım olan bir şey olmadığı için Ninja tabii direkt olarak aldı. Bu dönemde bu biraz daha az tabii ki. Onu da söylemiş olalım. Alistar yine bir şeyler deniyor ama bu sefer Varus'a tutturamadı. Varus inanılmaz bir hasar vurdu Zeitnot orada. Arka taraftan Olaf geliyor korumaya ama tabii ki oradan çıkacaklar. Çok güzel hasar vurdu orada Zeitnot. Gerçekten burada alameti almış olacağız sanırım bu takastan sonra. Perks yalnız burada GBM'e bir şeyler deniyor. GBM'in ultisi var ve ultisini almış oluyor. Hemen orada Perks ultisini kullanıp çıkıyor ama Fab sıçrasını almayı başarıyor ultisiyle beraber. Güzel oyun. Ya burada Akali'nin bu şekilde geriye gitmesi güzel. Neden? Alamet alıyoruz bir. İkincisi burada Varus zaten üst koridorda güzel bir takas kazanmıştı. Bunun devamında da kuleye vurmaya hak kazanıyor. Gördüğünüz üzere. Güzel. Şu an koridorlarda fena olmayan işler çıkartıyoruz. Ama altın farkı tabii ki 1500 altında. Bu arada bu tarz bir kompozisyonda 1500 altın çok da önemli değil. Çünkü kompozisyon olarak oyunun ilerleyen dakikalarında gerçekten çok sinir bozucu bir kompozisyonumuz var. Şimdi hasarımız yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Evet, hasar diyelim ki olmasın ama rakibin hasarını da inanılmaz azımsayacak şampiyonlarımız var. Bu en büyük Zilean. Burada Akali'nin tek attığı veya Akali'nin tek atmaya çalıştığı bir kişiye, ki bu genelde Zeitnot olacak, ultiyi attığı zaman Akali'nin zaten tüm hasarını egale etmiş oluyorsunuz. Bu da demek oluyor ki sen alan kontrolü yaparken Akali haritada herhangi bir yerde olmuyor, bir şey olmuyor. Sadece böyle toplu yakalanmamamız lazım. Genelde böyle bir kişi bir kişi yakalanırsak ya Tahm Kench onu yer oradan çıkartır ya da Zilean'ımız ona ulti atar, hayatına devam eder. Oyun baya yavaş geçiyor bu arada. Bu tarz yavaş geçmeler Supermassive'in şu an kurduğu kompozisyona göre çok iyi. Ayrıyetten derken GBM yakalanmış burada, ultisini kullanıyor işte. Burada sıçrası var mı bakıyorum, sıçrası yok. İşte Snowflower burada tek başına olduğu için o takım arkadaşımız onu direkt olarak yemeyi başardı. Ve bakalım buradan çıkabilecek bir rakibimiz. Stomage'de orada ultisi var. Ultisini direkt kullanıp Alistar'a skoru almayı başarıyor. İşte bundan bahsettik. Rakip bizden birisini yakalayıp öldürmeye çalıştığı anda elimizde o kadar çok büyük yetenek havuzu var ki, yani yetenek havuzu derken şampiyonlarımız var ki onu bir şekilde oradan çıkartabiliyoruz ki az önce de bunun bir tane örneğini görmüş olduk. Ve ilk ufak savaşı kazanan takım Supermassive oluyor ve böylelikle bakın GBM'e deniyorlar. Güzel de deniyorlar bu arada. Onu da tekrar belirteyim. Oy, Alistar'dan müthiş bir sıçra gelmiş. Bakın W'ye sıçra atmış burada. Adam GBM'den önce sıçra atmış gördüğünüz gibi. Müthiş bir oyun. Onu tekrar görelim burada. Harika bir oyun Alistar'dan gerçekten. Bakın Alistar çoktan orada. Yani GBM'i aslında gerçekten prediklemiş adam. Harika bir oyun Alistar'dan.
Burada GBM bekliyorlar. Burada zaman kaybediyorlar. Çünkü zaman kaybetmek ne demek? Bizim takım arkadaşlarımızın gelmesi. Işınlan geldi, Tahm Kench geldi falan. Zaman yarattı burada GBM ve böylelikle burada GBM bir canla buradan kaçmayı başarıyor. Ve buradaki savaşı ufak da olsa biz kazanmış oluyoruz. Evet, Zeitnot 200 milyon ulaştı. Sihir içenini de aldı. Hani hem çizme olarak hem de oradan sihir içeni aldığı anda gerçekten rakibin hasarını inanılmaz indirgeyen bir Varus burada. Hasar bir şekilde çıkartırız zaten. Hani biz bu ölümsüzlüğümüzü ilan ederim mantığında Zeitnot. Bence çok da kötü değil. Onu da tekrardan hatırlatalım. Akali'den anlık böyle tek yemediği sürece, çünkü takım arkadaşları onu koruyabilir. O tek yemeği iptal etti şu an. Tek yemeyecek. Bir şekilde dayanacak. O yardım çağrısını yapıp yardım gelene kadar dayanması gerekiyor diyelim. Evet, oyun şimdi orta koridorda bir şeyler dönecek. Perkz yalnız ultisini kullandı orada. Ornn da atmış ultisini. Güzel şekilde Skarner arka tarafta Ornn ultisini bozmayı başarmış. Yalnız Sion orada ultiyi kullanıyor. Wunder'i düşürebilirler orada. Ki Wunder büyük bir ihtimalle düşecek. Ve tam olarak söylediğimiz şey oluyor arkadaşlar. Bakın G2 tarafı bir şeyler yapmaya çalışıyor, tamam mı? İyimser, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama şu an Supermassive'in kompozisyon olarak öyle bir kompozisyonu var ki rakipteki hamleyi, yani hep rakipten hamle bekleyen bir kompozisyon. Rakip hamle yaptı. Tamam abi, biz de zaten bu hamleyi bertaraf edecek bir yetenek var. O yüzden bizim için bu hamleler problem değil diyoruz ve G2'ya karşı inhibitör kulemizi alıyoruz dakika 22'de. Burada skorların Zeitnot'a gitmesi çok değerli. Bunu oyun başında yine söylemiştik. Bu oyunda Zeitnot'un geriye düşme lüksü maalesef yok. Bakın yine rakip deniyor. Bence denemeleri de biraz hani fazla iyimser. Onu da söyleyeyim. Yani orada GBM'i yakalayıp öldürmek falan filan, onları bir geçeceksin. Bence burada Perkz'ün yan koridora gidip yan koridordan biraz baskı kurması lazımdı. Çünkü Zilean'ı birebir de öldürme potansiyeli çok yüksek. Zilean birebir de Akali'ye bir şey yapamaz. O yüzden yan koridorda oynamaları bana kalırsa çok daha iyi olurdu gibime geliyor benim. Evet, burada Stomage'de Fab direkt olarak ejderi de almayı başarıyor. Ben o dönemdeki ejderleri hatırlamıyorum nedense. Galiba şey ejderler bunlar. Dağ ejderinin işte orman yaratıklarına, barona marona %10 daha fazla hasar verdirttiği meta diye hatırlıyorum. 3 tane alınca %24 mi ne şey veriyordu işte, okyanus ejderi yüzde bilmem kaç can mana dolduruyordu falan filan. O tarz bir şey diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam siz düzeltirsiniz. Şimdi bir tane hiçlik değneği geldi Perkz'ten. Şimdi buradaki hiçlik değneği güzel gibi gözükse de aslında çok zorlama bir eşya. Neden? Çünkü orta koridorumuz GBM'de herhangi bir büyü direnci yok. Hani Zeitnot'taki büyü direnci de öyle çok büyük bir büyü direnci değil. O yüzden hani hiçlik değneği aldığı zaman tanklara vurmak isteyebilir. Tanklara vurması da bizim için her zaman iyi. Burada tek olay Wit's End kasıyor sanırım Zeitnot. O Wit's End kasacağını düşündüğü için onu almış olabilir. Eğer aklın sonu alırsa Zeitnot kesinlikle ve kesinlikle Perkz'ün yaptığı eşya 10 numara 5 yıldız oluyor.
Onu da söylemiş olalım. Artık Sion yavaş yavaş Ornn'a karşı ölümsüz olmaya başladı. Zaten ölümsüz. İkisi de birbirini öldüremez ama Sion biraz daha böyle koridorda üstünlük taslayan oyuncu olmuş durumunda. Yalnız burada Sion. Şimdi bakın, Sion tamamen zırh kasıyor. Fark ettiniz mi? Bir tane böyle cehennem maskesi aldı. O zamanlar meta zaten. Full zırh kasıyor. Bunun sebebi ne? Çünkü Akali ona vuramaz. Vurduğu an takım savaşını kaybederler. Akali vurmadığı takdirde de sol tarafta ne var? Tamamen fiziksel hasar bir takım var. Bu da demek oluyor ki Sion'un aldığı eşyaları çok iyi bir konuma getirmiş oluyor. Burada Olaf'tan bir Karabalta geliyor bence. Karabalta çok mantıklı. Çünkü hani çok fazla tank var Supermassive tarafında. 3 tane net tank. Bir tane de o tankları öldürtmeyecek bir Zilean. Bu arada aklın sonu almadı Zeitnot. Guinsoo'ya gitti. Ben Guinsoo'yu tamamen unutmuşum. Guinsoo var daha alınacak. Guinsoo'yu aldığı için oradaki hiçlik değneği dediğim gibi Varus'la Zilean'ı öldürmek için öyle çok büyük bir iş yapmaz. Ama genel takım savaşına baktığımızda gerçekten güzel bir iş çıkartabilir. Onu da tekrardan belirtelim. Burada Skarner Gargoyle da almış. Artık rakibin içine girip rakibin içindeyken ultiyle birisini oradan çıkartırken Gargoyle'da basıp daha tank bir Skarner görebiliriz. Bir de şöyle de bir şey var. Rakip takım öne falan çıkamıyor. Akali, Tristana bunlar gidip öne çıkıp bir hamleler yapamıyorlar. Bunun da en büyük sebebi burada Skarner'ın olması. Skarner çünkü sıçra atıp Tristana'yı falan filan çektiği anda çok büyük problem olur derken Fab önden gidiyor. Bakalım yakalayabilecekler mi rakibi? Ultisini kullandı arka tarafa. Tahm Kench de ultisiyle arka tarafa gitti. Bakalım Varus düşürebilecekler mi orada? Zeitnot'a hemen ham yaptı. Arka tarafa gitti Zeitnot. Güzel dodge geldi. Fab içeride kalıyor ama Fab'ı öldürmeleri çok zor. Ve şimdi burada agresif oynayacaklar. Şimdi Jankos'u yakalayacaklar. Jankos ultisi kullandı işte. Bahsettiğimiz olay. Orada Akali'yi sıçrasıyla çekmeyi başarıyor. Fab'dan da kötü bir sıçra ama olsun. Bakın tekrar geri alalım. Stomaged direkt olarak gitti. Akali'yi çekti. Doğru hedefi yine bulmayı başardı Stomaged. Gerçekten tebrik ediyoruz. Burada sıçrasını Fab tamamen Olaf'ın ultisi biter, ben de bu Q'yu vururum olarak düşündü ama hani gerek var mıydı? Olaf zaten ultisi olmayan bir Olaf gelip o baron pitine giremez. Oraya giremediği için de Olaf'ın ölüp ölmemesi çok da değerli değil aslına bakarsanız. Burada şimdi çalmayı denemesi bence çok iyimser bir karar olur. Kesinlikle denememesi lazım. Akali de yok zaten. Takım savaşını kazanmaları inanılmaz zor. Şimdi Jankos'u sıçrattı Snowflower. Çünkü takım arkadaşlarının baronu bitirmesini istiyor bir an önce. Olaf'ı sokmamak için ellerinden geleni yapıyorlar ve Olaf'ın oraya girmesi imkansızlaşıyor ve burada Baron'u Supermassive tarafı alıyor ve G2'ya karşı inanılmaz bir üstünlük kuruyoruz ve kompozisyon farkımız da şu andan itibaren iyice güçlenmiş durumda. Evet, Ejder'i de almayı başardılar. Yani şu an gerçekten Supermassive'e karşı takım savaşı kazanması G2'nun çok zor. Akali'nin içeri girmesi lazım hasar vurması için. Girdiği an Skarner bekliyor, çekecek. Tristan'ın hasar vurması lazım, evet. Ama kime vurması lazım? Sion'a vuracak, Skarner'a vuracak falan. Onlar da şu an hiç hasar yiyecek modda değiller. O yüzden gerçekten Supermassive'in şu an yani oyunu kazanması Çok yakın. Oradan bir ulti geliyor yalnız şimdi ama Zeitnot'a geldi. Oradan bir şey çıkmaz. Zaten Tahm Kench'in yemesi falan var. Buradaki kuleyi çok rahat bir şekilde alacaklar. Bu inhibitörü alıp hemen orta koridora dönebilirler. Onu da alabilirler. Bence iki inhibitör gayet iyi olur ki orta koridora doğru yöneldiler ve bunu da alıyorlar. Şimdi burayı aldıktan sonra bir tur rakip ormana girip üsse dönüp onun sonrasında bir üst koridora gidebilirler diyecektim ki hiç üsse gitmediler. Hiç dönmediler ve burada üst koridor ikinci kule varmış. İkinci kuleyi alıp en azından üsse döneceklerdir diye düşünüyorum. İnhibitör kulesine gitmek biraz troll olabilir derken Supermassive durmuyor. Vitesi arttırdı. Devam ediyor. Uy, Varus'tan inanılmaz güzel bir hasar geldi. Bir sonraki minyon dalgasıyla burada inhibitör kulesine vuracaklar gibi duruyor. Ya bilmiyorum, bence burada Baron var. Evet. Buradaki savaşı okeyler mi? O kadar altın derken yalnız Perkz orada hani kitle kontrole direkt maruz kalıp direkt olarak düşüyor. Perkz'ten kötü bir oyun burada. Gerçekten kötü bir oyun ve Supermassive burada takım savaşında kazanmayı biliyor. Bakalım şimdi ışınlanlar gelecek mi buraya üstüne dönüp sup tarafından ama gelmedi. Oradan bir ulti denemesi, Alistar çok iyi bir combo yaptı ama Zeitnot tam yaptı orada. Rahatına bakıyor. Sion'a vuruyor rakip. Arka tarafta düşen bir Somage mi var? Düşmedi. O da yaşıyor ve burada artık maçın bitişini görebiliriz. Ve arkadaşlar Supermassive zaten ne kadar sevindiklerini kendiniz görebilirsiniz. İnanılmaz bir galibiyet alıyorlar. Ve şöyle söyleyeyim. Oyuncular bile bu galibiyeti bu kadar net şekilde alacaklarını, bu kadar kolay göstererek alacaklarını tahmin etmiyorlardır. Gördüğünüz gibi Supermassive kadrosu da geçiyor. Şimdi el sıkışacaklar. G2'nun kazanarak elini sıkmakta her baba yiğidin harcı değildir yani. Gerçekten helal olsun Supermassive'e. Umarım zaten GBM'le orada Vadit'te arkadaş herhalde sarıldılar birbirlerine. Supermassive'in o dönemdeki kadrosunun ne kadar iyi bir durumda olduğunu, G2'nun en iyi olduğu dönemlerde neredeyse yenmeleri de bayağı iyi. G2'nun en iyi dönemi şu an olabilir. Ama Avrupa LEC olarak baktığımızdaki en iyi dönemi 2018 diyebiliriz. Çünkü bir yarı finalist, bir de finalist çıkardılar. Tabii ki ondan sonra yine Fnatic bir şeyler yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam 2019'da falan ama yani 2018'de finalist çıkardılar. IG ile final oynadılar. Ama IG tabii ki Fnatic'i sıkıntılara soktu. RNG'yi elemesi bile G2'nun yeterli zaten. Bugünlük bizden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız. Bu tarz geriye dönük yani nostalji adı altında içeriklerimize devam edeceğiz. Aklımıza geldikçe kendi profesyonel maçlarımdan da belki birkaç tane yaparım. Böyle bulduğumuz maçlardan yaparız. Belki eskilerden bir tane güzel bir maç vardır, onu yaparız falan. Böyle güzel maçlar yaparız. Bir Elwind Fiora'sı patlatırız mesela, Elwind'in Fiora ile oynadığı maçı. Bunlar da güzel olur. Haftada bir, iki haftada bir böyle içeriklerde gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.